Keşke, keşke yürekten elveda deseydim. Bize ettiklerini götürseydin. Ne adalet bıraktın ne de düzen. Keşke, keşke dünyamıza hiç gelmeseydin. Kimine güldün, kimine az verdin. Yoksul ağlıyor, zengine çok verdin. Edepsize, soyguncuya yüz verdin. Keşke dünyamıza hiç gelmeseydin. Cinayetlerin ardı arkası gelmez. Yolsuzluk, talan, götürsen gitmez. Kambur üstüne kambur, dertler bitmez. Keşke dünyamıza hiç gelmeseydin. Doğru söyleyenleri tıktın dama. İşte bütçeniz dedin bin bir yama. Bizi muhtaç ettin el samanına. Keşke dünyamıza hiç gelmeseydin. Salladın bizi, ocakları yıktın. Sel oldun, canları çamura tıktın. Pandemi ile canımızı yaktın. Keşke dünyamıza hiç gelmeseydin. Yüzü gülmedi çiftçinin, esnafın. İşçiye, memura yoktur insafın. İşsize, güçsüze kafayı taktın. Keşke dünyamıza hiç gelmeseydin. Kredi kartına bindik, borç katlandı. Fakir düştük, sokaktan aş toplandı. Hak arayan darp edilip coplandı. Keşke dünyamıza hiç gelmeseydin. Ete, ota muhtaç ettin sen bizi. Çoktan karıştı at izi, it izi. Bir tek don kaldı, soydun hepimizi. Keşke dünyamıza hiç gelmeseydin.
Nereden tutsam elde kalıyorsun. Derdi bize bırakıp gidiyorsun. Yenisinden medet umduruyorsun. Keşke dünyamıza hiç gelmeseydin. Keşke, keşke yürekten elveda deseydim. Keşke, keşke yürekten elveda deseydim. Yürekten elveda deseydim. Elveda deseydim. ŞİİR:YILDIRIM DOĞMUŞ. YORUM:SEMRA GÜVENÇ...